Kadeş Muharebesi yani Kadeş Savaşı, Hitit Krallığı ile Yeni Mısır Krallığı arasında yapılan ve o döneme dek toplanan en büyük iki ordunun karşı karşıya geldiği savaştır. Milattan önce 1274 yılında yapılan savaşın çıkış nedeni, genişleme politikası güden Mısır'ın Hitit toprakları içerisinde yer alan Amur ve Amka gibi büyük ticaret yolları üzerindeki şehirleri ele geçirmekti. Hazırlık ve harekat. Hitit kuvvetleri Anadolu'dan Suriye'ye hareket ederek yolda kendi himayesindeki devletlerin destek kuvvetleri ile birleşti ve 3500 savaş arabası ile 37.000 piyade yola devam etti. 3. Hattuşili Hitit piyadelerini ve Kuzey Savaş arabalarını, 2. Muvattili ise ordunun kalan kısmını komuta ediyordu. Her biri 5000 kişilik piyadeden oluşan Amon, Ra, Ptah, Sef adında 4 bölük ve 2000 civarı savaş arabası ile M.Ö. 1274 yılının Nisan ayında başkent Piramesses'te yola çıkan 2. Ramses ise Hitit topraklarına doğru ilerliyordu.
Amon bölüğünü komuta eden Firavun Filistin kıyısından kuzeye doğru ilerledi. Fakat aceleci davranan Ptah ve Set bölükleri ile arasını açtı. İkinci Ramses yanında Ra ve kendi Amon birliği hareket ediyor. Ptah ve Set bölükleri ise kilometrelerce geriden onları takip ediyorlardı. Mısır ordusu Mayıs ayında Kadeş'in 16 kilometre yakınında kadar ilerlemişti. Ancak Hitit ordusundan hala haber yoktu. İkinci Ramses Şaptuna'da Orantes Nehri'ni geçmek üzereyken Mısırlı askerler tarafından yerli iki bedevi yakalandı. Yapılan sorguda Bedeviler Hitit ordusunun Halep'in 160 kilometre kuzeyinden konuşlandığını ve 2. Ramses'ten korkarak başkentleri Hattuşa'ya doğru kaçtıklarını söyledi. Gerçekten ise Hititler Mısır ordusuna yakınlaşmaya devam ediyordu. Hitit ordusunun kendisinden kaçmak olduğunu zanneden Firavun'un güveni yerine geldi ve ertesi gün Orantes Nehri'ni geçerek ordusunu bir kez daha böldü. İkinci Ramses Amon Birliği ile Kadeş'in kuzeybatısında kamp kurmuşken Ra bölüğü ise güneybatıda, Ptah ve Set bölükleri ise hala çok geriden onları takip ediyordu. İkinci Ramses Amon bölüğü ile Kadeş yakınlarında kamp kurmuşken iki Hitit casusu yakalandı. İşkenceyle konuşturulan casuslar Hitit ordusunun donanımlı ve hazır bir biçimde eski Kadeş'in arkasını beklediğini söyledi. Gerçekte ise Hitit ordusu Orantes Nehri'nin güneyine geçmiş ve Ra birliğine saldırmaya hazırlanıyordu. Bedevilerin ardından casuslar tarafından da kandırılan Firavun durumun farkına vardığında iki subayını onları geriden takip eden Ra birliğini uyarmak için gönderdi fakat çok geçti.
Savaş. Ra Birliği'ni dağıtan Hitit ordusu dağılan ordudan geri kalanları kovalıyor, kalan Mısır askerleri ise Firavun'un karargahına doğru kaçıyorlardı. Sonunda Amon Birliği ile karşı karşıya gelen Hitit ordusu ezici bir şekilde üstün gelmiş fakat savaşın ilerleyen saatlerinde Hitit ordusundaki müttefik devlet askerleri savaşı kazandıklarını düşünerek düzenlerini bozarak Firavun'un karargahına yağmaya girişti. Buna karşın 2. Ramses ise ordunun düzenini korumayı başardı. Bu sırada Kadeş'e gelen Ptah ve Sef bölükleri de Hitit ordusunun sağ kanadına saldırdı. Mısır ordusu çok ağır bir piyade kaybı verirken Hitit ordusu da aynı şekilde savaş arabası kaybı verdi. 2. Ramses ordularını Mısır'a geri çekti. Arabaları kötü durumda olan Hitit ordusu ile onları takip edemedi.
Savaşın sonucunda Hititler Amurru ve Amka topraklarını ellerinde tutarak bölgede hakimiyetini pekiştirdi. İkinci Ramses ise genişleme politikasını bir kenara koydu ve ülkesinde geniş bir imar programı düzenleyerek dikkatini buraya verdi. Mısır Kraliyet kayıtlarındaki belgelerde ve Karnak, Luxor, Abidos ile Ebu Sembel'e işlenen kabartmalarda 2. Ramses'in Hititlerini ağır bir bozguna uğrattığı yazsa da savaşın kesin bir galibi olmadı. Savaşın sonunda Hititler ve Mısır arasında tarihin ilk yazılı antlaşması olarak sayılan Kadeş Antlaşması imzalandı ve iki devlet uzun süreli bir barış dönemine girdi.